Türlü yani birkaç kere okumaya çalıştım. Yani hiçbir türlü öğrenemedim. Ondan sonra bir ara verdim, sonra yani tam bu yaşa gelince dedim Allah'ın izniyle bu sefer öğreneceğim okumayı. Yavaş yavaş şimdi Allah'a çok şükür öğrendim yani. Bundan sonra daha daha da iyi olacak inşallah. Vallahi Kur'an öğrenmek çok güzel bir şey. Keşke daha gençken böyle bir Kur'an öğrenmeyi başlasaydı insan, çok güzeldi. Ama kısmet olmaz. Kısmet şimdi oldu yani bu. Yani Allah'a çok şükür. Şimdi iyi öğrendik. Bundan sonra yani insan hayatı daha iyi oluyor. Değişiyor Kur'an öğrendikten sonra. Sanki değişik bir şeyler oluyor insana yani. Vallahi hayat ne bileyim okudukça hayat daha da güzel oluyor insana. Yani Kur'an'dan bir şeyler anlamaya başlıyor insan. Bu zaman gençlerine yani Kur'an okumalarını tavsiye ediyorum. Hele bilhassa gençken Kur'an okumayı daha da güzel oluyor. Ama insan bu 60 yaşına geldiği zaman çok zor oluyor. Yani aklı almıyor ama insan işte yani kendini zorlarsa inşallah öğrenir Kur'an okumayı. Ama gençken yani daha beyni çoğu boş oluyor o zaman, daha rahat okuyabilecek Kur'an'ı. Onu tavsiye ediyorum. Valla zaman gençler yani ne bileyim kahvelerde, internette öyle böyle dolaşıp oturacak hayat yani vaktini oralara kaybedeceğini bence açsın bir Kur'an-ı Kerim okusunlar, bak hayatları nasıl değişecek. Valla ben gençliğin zaman o zaman yani akıl boş, ne bileyim boş, başı boş geziyor, dolaşıyor, hiç aklına böyle bir şey takmıyor. Ama insan biraz kendine toparlandı, artık okumayı sevdi mi böyle bir şeyi, okumayı da ister. Ama yaşlandı mı insan biraz zor oluyor. Ama hele gençken daha güzel olacak Allah'ın izniyle. Anne babalara tavsiyem şu: çocuklarınıza harçlık verip okula gidiyorlar. Ama okula gidip gitmediğini belli değil. Ancak eve döndüğü zaman neredesin oğlum? Okuldaydım. Ama nerede olduğunu siz de onlar da bilmezler. Önce onları kontrol etsinler ve Kur'an okumayı teşvik etsinler. Çünkü o Kur'an okumak çok güzel bir şey. Hele bu yaşta öyle öğrenmek inanın çok çok güzel.